Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması. Yaşamak için her canlının enerjiye ihtiyacı vardır. Bu enerji ihtiyacını da tükettiğimiz gıdalardan karşılarız. Yani kimyasal enerji tüketiriz. Ama dünyada her canlının, ama her canlının muhakkak beslenmesi, yemesi ve içmesi gerekmektedir. Peki yeryüzünde milyonlarca adedi bulan canlı türü sayısına kim beslemekte, kim doyurmaktadır? Yani dünyanın içerisindeki enerji zinciri, besin zinciri nasıl sağlanmaktadır? Muhakkak tüketici olarak birçok canlıyı biliyoruz. En başta kendimiz varız. Peki dünyada üretici olan hangi canlılar vardır? Yani yeryüzünde bir kere var olması için besinlerin bunu muhakkak üreten, hiçbir karşılık beklemeden üreten canlıların da muhakkak olması gerekir. İşte bu hafta bunu inceleyeceğiz. Yeryüzündeki enerji üretim mekanizmalarını, yeryüzünde enerji üretimi yapan canlıları göreceğiz. Bu haftaki konumuz fotosentez. Hepiniz hoş geldiniz. Atmosfer ile bitkiler arasındaki muhteşem uyuma biz fotosentez diyoruz. Çünkü atmosferdeki gazlar tam bitkilerin fotosentez yapabileceği şekilde yaratılmış vaziyette. Ve milyarlarca yıldır atmosferdeki gaz oranı bitkilerin ve akarsularda yaşayan alglerin, yosunların fotosentez yapmasına uygun bir biçimde aynı oranlarını koruyorlar. Atmosferde biliyorsunuz %78 oranında azot var. %21 oranında oksijen var ve sadece birlik kısımda da karbondioksit ve diğer gazlar var. Yeryüzünde %1'e tekabül eden karbondioksit ve diğer gazlar bulunduğu payda da karbondioksit çok önemli bir gaz. Neden? Çünkü fotosentez için en önemli işe yarayan gaz.
Bitkiler ve algler, yani tek hücreli fotosentetik canlılar havadaki karbondioksiti alıyorlar, karbonhidrata çeviriyorlar. Karbonhidrat demek enerji demek. Enerji bütün hayvanlar için ve insanlar için ve hatta bitkiler, bakteriler, tek hücreli canlılar için gerekli olan enerji parçacığıdır. Enerji molekülüdür. İşte karbonhidratı salgılayan, karbonhidratın olmasını sağlayan en önemli gaz da karbondioksittir. Karbondioksit atmosferde %1'lik paydanın içerisinde yer alır. Ama yıllık fotosentezle karbonhidrata dönüşen karbondioksit oranı yıllık 500 milyar tonu bulabilmektedir. Bu mükemmel uyum Rabbimizin bize vermiş olduğu en güzel nimetlerden birisi. Işık elektromanyetik dalga olarak tanımlanıyor. Parçacık olarak da tanımlayan başka bir teori de vardı zamanında. Fakat günümüzde artık elektromanyetik dalga olarak olduğu düşünülüyor. Neden? Veya dalga ne demek? Şimdi ışığın bir maddi karşılığını bilim insanları ispat edemediği için maddi olarak, yani ışığın rengi şudur, ağırlığı budur, kütlesi budur gibi maddi bir tanımlama, maddi bir yere koyamadıkları için, böyle bir tanımlama yapamadıkları için diyorlar ki ışık dalgadır. Yani iki ışık hüzmesi birbiriyle çakıştığı anda bir etkileşim olmaz. Her ikisi de yoluna devam eder. Dolayısıyla parçacıkmış gibi, yani kütlesi olan maddi bir varlıkmış gibi davranmazlar. Eğer kütlesi olan maddi bir varlık olsaydı, mesela iki tane misket olsaydı, misketler birbirine çarpar ve bu çarpışmadan her ikisi de etkilenirdi. Ama ışıkta böyle bir etkileşim olmaz. Ve boşlukta, uzay boşluğunda da hızla her yere dağılım gösterirler. Yani dalga yapısındadırlar. Dalga yapısı olarak hareket ederler. Fakat ışığın günümüzde bomboş bir uzayda hareket etmediği, esir maddesi denen bir maddenin içerisinde yol aldığı düşünülmekte. Bu da bugün bilim insanlarının ileri sürdüğü düşüncelerden bir tanesi. Peki bu kadar üzerinde fikir yürütülen, maddi olarak bir karşılığı olmayan ışık aslında ne ve bitkiler bu ışığı nasıl enerjiye çeviriyorlar? Işığın ne olduğu aslında hala araştırılıyor. Fakat enerji yüklü parçacık denmesinin sebebi günümüzde bunun enerjiye çevrilebiliyor olması. Mesela insanlar dahi bitkilerden örnek alarak güneş kolektörleri yaptılar ve güneş kolektörlerinde biz biliyorsunuz ısı ve elektrik üretebiliyoruz. Bitkiler de ışığı kullanarak hem elektrikle başlayan, daha sonra da kimyasal enerjiye dönüştüren mükemmel bir işlem yürütüyorlar.
Fotosentez denmesi foton tanesinden gelerek başlayan işlemin en sonunda kimyasal enerji senteziyle sonuçlanmasından ileri geliyor. Yani giren foton, çıkan ise kimyasal enerji sentezi. Arada da bitki var. Bitkiye baktığımızda birçok insan odun parçası, cansız, belki ilkel bir yapı olarak bile tanımlayabiliyor bazı insanlar. Halbuki bir bitkinin içerisindeki komplekslik, yeryüzünde ilk var olan canlı grubunun içinde olan bu teknolojinin, yani fotosentez teknolojisinin ne kadar ileri düzeyde olduğunu, günümüzde biz insanoğlunun hala bunu açıklamakta zorlandığımızı düşündüğümüzde muazzam ötesi muazzam bir varlıkla karşı karşıyayız. Allah basit gösterip içerisinde mükemmel bir kompleksliği barındırıyor ve o mükemmel kompleksliği de tersten söyleyecek olursak çok basit bir yapı içerisinde bize gösteriyor. Bu Allah'ın bir sanatı. Allah'a her şey çok kolay inşallah. Ve şimdi de bitkinin yaprağı içerisinde fotosentez nasıl cereyan ediyor onu inceleyelim. Bitkiler görülebilir ışık adı verilen 390 nanometre ile 700 nanometre arasındaki dalga boyuna sahip ışığı kullanarak fotosentez yapabiliyorlar. Güneşten gelen ışığın içerisinde insan gözünün görebildiği bu tayfa görülebilir ışık adı veriliyor. Bunun ötesinde ve bunun altındaki ışıklar da güneşten geliyor ama biz göremiyoruz. Nitekim bitkiler de bunu fotosentezde kullanamıyorlar. Bakın 390 nanometre ile 700 nanometre arasındaki ışığın tamamı beyaz ışık olarak adlandırılıyor. Yani hepsi birden gelirse beyaz algısı oluşturuyor. Hiçbirisi olmazsa simsiyah bir enerji, yani bir ışık algısı oluşturuyor, bir renk algısı oluşturuyor. Ve bu 390 nanometrede mordan başlayıp 700 nanometrede kırmızıya, kızıla doğru gidiyor. Dalga boyu gitgide büyüyor. 390 nanometredeki ışığın yabancı ismi viyole. Yani morun yabancı ismi viyole. 700 nanometredeki kızılın da red. Bakın 700 nanometrenin ötesine Türkçe kızıl ötesi, yabancı dilde de infrared tanımı kullanılıyor. İnfrared tanımı buradan geliyor. Mor ötesi içinde, yani 390 nanometredeki ışığın altındaki dalga boya sahip ışıklara da Türkçe mor ötesi, yabancı dilde de ultraviyole ismi veriliyor. Işığın tanımlaması ve bitkilerin kullandığı dalga boyları da bu şekilde.
Fotonu yani ışığı alarak kimyasal enerjiye yani karbonhidrata çeviren makine olan bitkiler ve algler yani fotosentetik tek hücreli canlılar bu işlemi yapmak için olağanüstü dizayn edilmiş, anlayalım diye söylüyorum, Rabbimizin verdiği proteinleri kullanıyorlar. Proteinler kloroplast adlı organelin içerisinde, yani bitki hücresinde kloroplast adlı organelin içerisinde. Tek hücreli canlılarda organel yok, kloroplast yok. Kendi başlarına zaten bir kloroplast gibi davranabiliyorlar. Çok ayrıntısına girmeyeceğim ama içerisinde fotosistem 1 ve 2 adlı protein kümeleri var. Bunların içerisinde de klorofiller var. Bunlar renk pigmentleri, yeşil renkli pigmentler. Özellikleri de güneşin bize gönderdiği enerjiyi yani ışığı alıp ilk önce elektrik enerjisi gibi kullanıp sudaki hidrojen ve oksijeni ayırıyor. Daha sonra iyonu yani fotosistem içerisindeki yani o protein içerisindeki elektronu, atomun en küçük parçasını bir enerji olarak kullanarak transfer ediyor. Yani bu bir değirmenin suyun debisiyle dönmesine benziyor. Her değirmenin dolu olan havzasına da bir elektron geliyor diye benzetebiliriz. Elektron bindikçe değirmen dönüyor. Elektron geldikçe diyelim bitkide de fotosentez için gerekli basamaklar ilerliyor. Yani elektronun yani atomun altındaki birimin enerjisi kullanılıyor. Mükemmel üstü bir mekanizma. Burada işte atomun üzerindeki fizik kuralları geçersiz. Bundan dolayı kuantumcular atom altı fizik kurallarının yani kuantum fiziğinin geçerli olduğunu, kuantum fiziğiyle ancak oksijenin ve hidrojenin ve elektronların ve protonların kullanılabildiğine kanaat getiriyorlar. İşte basit bir şekilde hiçbir şekilde adlandıramayacağımız bitkilerdeki fotosentezin kimyası bu. Aynı zamanda 3,5 milyar yıldır bitkiler dahi daha var olmadan fotosentezi yapan mavi yeşil algler, siyanobakterilerde de aynı teknoloji mevcut. Güneşten gelen ışık enerjisinin tamamı fotosentezde kullanılamıyor. Sadece %1-1,5'luk kısmı ancak fotosentezde kullanılabiliyor ve enerji haline dönüşerek hayvanlar ve insanlar tarafından o zaman besin değeri oluyor ve besin olarak kimyasal enerjiye dönüşüyor. Güneşten gelen ışığın %75-85'i suyun buharlaşmasında, %5-10'luk kısmı atmosferin ısınmasında, %5-10'luk kısmı da atmosferin yeri ısıtmasında kullanılıyor ve bu enerji orada harcanıyor. Geriye sadece %1-1,5'luk kısım kalıyor ki bu da bütün canlılar için gerekli olan enerjinin fotosentetik canlılar tarafından elde edilmesi için yeterli oluyor. İşte Rabbimizin çok azda harika bir enerjiyi yaratmasına en güzel örneklerden bir tanesi. Bu mucizevi canlı grubu olan bitkiler ve fotosentetik bakteriler, yosunlar, mavi yeşil algler, bütün fotosentez yapan canlı grubu dünyada ilk var oldukları andan beri bu işi bugünkü yaptıkları hallerinin aynısıyla yapıyorlardı. Neden mi? Bunun birçok delili var. Bakın fosiller. Kambriyen döneminden çok daha öncesinde 3,5 milyar yıllık siyanobakteri fosilleri var. Bu fosiller günümüzdeki siyanobakterilerle aynı ve bu canlılar bugün fotosentez yapmaya devam ediyorlar. Öte taraftan yapılan hesaplamalarda ancak günümüzdeki %21'lik oksijen oranının sağlanabilmesi için 3,5 milyar yıl önce tek hücreli siyanobakterilerin üretime başlamış olmaları gerekiyor. Bu bir matematik hesabı. Hem matematik hem fosil alglerin, yani mavi yeşil alglerin, siyanobakterilerin değişmediğini ve fotosentez yaptıklarını bize belgeliyor. Bitkiler dünyasında da bulunan 200 milyon yılın üzerine yaşa sahip ginkgo yaprakları var. Bunlar da yeşil renkli günümüzdeki ginkgolarla aynı şekle sahip ve fotosentez yapmaya bu canlılar da devam ediyor. Çiçek fosilleri var. Çiçekle beslenen kuş fosilleri var. Yani habitat, bitkilerle hayvanlar arasındaki denge ilk baştan beri günümüzdekiyle aynı. Dolayısıyla biz neyi anlıyoruz? Allah tüm bu sistemi tastamam, eksiksiz, mükemmel bir biçimde en başta da yaratmıştı. Ve hiçbir değişiklik, evrim teorisyenlerinin söylediği gibi hiçbir değişiklik olmadı. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması.